Bir kadın isterse bir eliyle beşik sallar, diğer eliyle dünyayı sallar. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Esma Alaybeyoğlu, OYALI ELLER Girişimci Kadınlar Kooperatifi Başkanıyım. Konya Selçuk Güzel Sanatlar mezunuyum. Erzurumluyum. Erzurum olmaktan da gurur duyuyorum. Çok kabına sığan biri değilim. Üretmeyi çok seviyorum. Birilerinin hayatına dokunmayı çok seviyorum. Ne yapabilirim derken bir el sanatları mağazası açtım. Tekstille ilgili bir atölye kurdum. Otel donanımları yaptım. Yani sıfırdan bir otelin her şeyini yapıp sıfır anahtar teslimi yapabildik ama pandemi dönemimde biraz sıkıntılar oldu. Yorulduğum bir işti. Yani ben on üç on beş yıldır yapıyorum. Derken pandemide bıraktım ve kooperatif hep aklımın ucundaydı. Birkaç arkadaşım kooperatifçiydi. Özel toplantılara çağırdılar ama ben o kadar içselleştirmişim ki bütün eğitimlere katıldım. Yani kooperatif aklımızda yokken bile İl Tarım Orman Müdürlüğü'nün eğitimleri, Ticaret İl Müdürlüğü'nün eğitimleri, belediyelerimizin açtığı bütün eğitimlere katıldım. Halk eğitimin eğitimlerine katıldım. Aslında tam hazırım dediğim zaman ben kooperatif kurabilirim dedim. Çok heyecanlıyım. Heyecan çok önemli benim için. Heyecan da biliyorsunuz bulaşıcıdır. Bu heyecanımı hemen arkadaşlarımla paylaştım. Çok önce çok sevdiğim arkadaşlarıma neler yapabiliriz'i konuştum. Arkadaşlarımla birlikte bir Haziran iki bin yirmi ikide OYALI ELLER Girişimci Kadınlar Kooperatifini kurduk. Bir kadın isterse bir eliyle beşik sallar, diğer eliyle dünyayı sallar sloganıyla yola çıktık arkadaşlarımızla birlikte. Şu anda iki yüze yakın el sanatları, geri dönüşüm, tekstil yapan arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte kermesler düzenliyoruz. Muratpaşa Belediyesi'nin açtığı bir mağaza var, bize satış mağazası. Bütün sorumluluğu kendi yüklendiği bir mağaza. Orada ürünlerimizi götürüyoruz. Belediye bizim adımıza satıyor. Doğu Garajı'na bir mağaza Büyükşehir bize tahsis etti. Oranın açılışını daha yapamadık. Onun dışında Ansan'da haftanın üç dört günü çalışmalar yapıyoruz. Kermesler düzenliyoruz. Sonra belediyelerin işte Cam Piramit'te olsun, gastronomi fuarına da katıldık biz. O da çok başarılı geçti.
Bütün kermeslere katılıyoruz. OYALI ELLER Girişimci Kadınlar Kooperatifi olarak biz şu anda iki yüze yakın el sanatları üreten, ev tekstili üreten, otantik kıyafet üreten, geri dönüşüm ürünleriyle ürünler üreten arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Kooperatifimizin bünyesinde sekiz kurucu arkadaşımız var. Keçe sanatçısı olan arkadaşımız var. Kabak sanatı yapan, kendisi de öğretmen. Doğal ürünlerden boyama yapıp doğada bulduğu her şeyi değerlendiren, geri dönüşümü yapan bir arkadaşımız var. Ziraat mühendisi bir arkadaşımız var. O da şu anda bir proje üzerine çalışıyor. Resim yapan arkadaşlarımız var. Epoksi çalışması yapan arkadaşımız var. El sanatlarının hangi dalını düşünürseniz hepsi bizde var. OYALI ELLER Girişimci Kadınlar Kooperatifi'nin aslında hedefleri çok. İlk hedefimiz mantar üretimi. Onunla ilgili projemiz hazırlandı. Çocuk bezi ve hasta bezi üzerine tamamen anti-alerjik, antibakteriyel bez yapmayı düşünüyoruz. Atıl binaları değerlendirip burada belediyelerimizin hepsinden yardım bekliyoruz. Orada sanatla uğraşan bütün arkadaşlarımızı bir çatı altında toplamak, onların ürettiği ürünleri hem pazarlamasını yapmak, hem e, her ürünün kursunu açmak. Biz bunu internet satışına sunamıyoruz. Neden? Bir beş tane, on tane istendiği zaman bunu bizim hemen çıkartma şansımız yok. O yüzden her sanat için ayrı sanat dallarında kurslar açacağız ve kadınlarımız para kazansınlar. Aslında kadınlarımızın kooperatiflerle birlikte olmaları gerekiyor. O kadar büyük bir yardımlaşma var ki. Yani kadınlar bir araya gelmeden mümkün değil. Biliyorsunuz birleşirsek güçlü oluruz. Kendilerine uygun kooperatifleri araştırsınlar. Kendi dallarında uzmanlık yapacağı bölümlerde herkes görev alsın. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyoruz ya. Bu çok önemli. Birliktenin gücüyle hep birlikte çok güzel şeyler yapabiliriz. Ve şu anda çok zor bir dönemden geçiyoruz. Her şey çok pahalı. Bir kişinin çalışması, iki kişinin çalışmasıyla bir evin geçinmesi mümkün değil. Ve kadınlar da buna destek olmak durumundalar.
Sevdiğim işi yapıyorum, sevdiğim işten para kazanıyorum. İnsanlara faydalı olabiliyorum. Kooperatife başladıktan sonra başka insanlarla tanıştım. Tanıştığım kişiler benim şu anda kursiyerim oldu. Halk eğitime bağlı kurs veriyorum. Hem de burada diğer zamanlarımda da diğer arkadaşlarla beraber oluyorum. Mutlu oluyorum.
Merhabalar, iki çocuk annesiyim, ev hanımıyım. iki bin on altı yılından beri hem evime hem kendime katkı sağlıyorum. Hem çocuklarımın ihtiyaçlarını karşılıyorum. Bir yıldır OYALI ELLER Kadın Kooperatifi ile beraberim. Çok güzel işler başarıyoruz. Hem satış yapabiliyorum, güzel insanlarla diyalog kurabiliyorum. Doğadan topladığım ürünlerle, malzemelerle tekrar insanlarımıza Kullanım sağlıyorum. Geri dönüşüm işi yapıyorum.
Merhaba, ben emekli gazeteciyim. Anadolu Ajansı'nda yirmi beş yıl çalıştım. iki bin on birde emekli olduktan sonra hobiler edinmeye başladım. Bunlardan biri takıydı. Daha önce aslında seramik, cam boncuk yapımına gittim. Alevde cam boncuk. Geleneksel keçe sanatıyla ilgilenmeye başladım. Hobi amaçlı başladığım ürünler çoğaldıkça bunları nasıl satarım diye düşünmeye başladım. Bu arada da kooperatifler devreye giriyor. Size imkanlar sunuyorlar. Satışınızı yapabiliyorsunuz. Gelişmenize destek oluyorlar.
Merhabalar, ismim Ayla Ertan. Oyalı Eller Kooperatifi'nin kurucularındanım. Ziraat mühendisiyim. Kadınların neler yapabileceğini biliyorum. Esma Hanım, sevgili başkanım geldiğinde müthiş heyecanlandım. Dediği gibi kadınlar bir eliyle beşik, bir eliyle dünyayı sallar. Biz de hep birlikte el ele dünyayı sallamaya geliyoruz. Hazır olun.
OYALI ELLER Girişimci Kadınlar Kooperatifi'nin çok büyük hayalleri var, hedefleri var. Otellerin, iş yerlerinin, resmi kurum ve kuruluşların bütün tekstillerine talibiz. Bütün belediyelerimize teşekkür ediyorum. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Ticaret İl Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Her kurumun yardımlarını da bekliyoruz. Bir kadın isterse bir eliyle beşik, bir eliyle dünyayı sallar.